Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda neydi o iksirin ismi? Ölüm meleği iksiri üreteceğiz. Ben bunu kar etmek için üretmiyorum. Kimya levelimi hızlı arttırmak için üretiyorum. Usta 21'im ben şu an. 1500 üretim olacak. Üretirken de bir video çekeyim dedim. Karlı mı karsız mı? Çünkü ben uzun zamandır depoda izler olsun, işte meyveler olsun, yağlar olsun biriktiriyorum. Bunları değerlendireyim dedim. Bakalım üretimin sonunda kar mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz, ne kadar XP kazanacağız görmüş oluruz. Üretim bitince görüşürüz. Evet, bitmesine az kaldı. Şöyle göstereyim, 52 saniye. Ben birazcık daha kolaylık olsun diye metin belgesine masrafları yazdım. Toplam 25 dakika işleme yaptık. Yani kimya. 90M keşif, saf reaktif 30M, izler 612M, mantarlar 3M, cesaret yağı da 490M tutmuş. Toplamda 1T 225M arkadaşlar. Şu 30 saniyede geçsin. Hasılat ne kadar kazandığımızı göstereyim. Evet, bitti. Bakalım. İnşallah büyük zarar etmem. Hiç hesaplamadan yaptım. Bakın XP'si ne kadar gelmiş onu göstereyim. %41 civarı bir XP gelmiş. 25 dakikada gayet iyi. Ne kadar para kazandık ona bakalım. Merkez pazar maksimum ağırlığında mı? Nasıl ya? Şimdi maksimum ağırlığında olma vakti değil merkez pazar. Şu an değil. Bugün değil. Ne bu kadar ağırlık yaptı beni? Herhalde potlar yaptı tek başına. Önce şunu atı. Kim atamıyorum. 200 tane falan atayım ya. Heh. Al, 22, 22. Al abi, al abi. Böyle mi olacak illa, beni böyle yoracak mısın? Her neyse, o zaman şöyle yapacağız. Büyük ölüm meleği. Kolaylık olsun diye bir saniye şöyle yapalım. Şunu alabilir miyim hepsini üstüme? Bunun hepsini atalım. Büyük ölüm meleği 271M. 271 yazalım. Bunu satmayacağım tabii ki. Depoya atalım. Şimdi Ölüm, ölüm, ölüm meleği iksiri. Nerede abi teklisi? Tanesi 169K. 180'den 170'ten alacağım ben ortalama yani. Ya da 175'ten alalım. Çünkü ben minden satmam. Tanesini 175'ten alacağım. Doğru mu isim? Tamam. Hesap makinesini açalım. 4323 çarpı 175K eşittir 970M. 971M yanında 100K'sı da var. Artı 271M. 171 artı 272. Toplam 1T 243M kazanmışız. Ben maliyeti ne kadar demiştim? Not almamışım. Videonun başında söyledim ama. 3 sonuç. Şöyle not alayım. Şeyde hesaplayayım, maliyet ne kadardı ya, unuttum. 490 artı 3 artı 612 artı 30 artı <laughs> 90 artı maliyet 1T 225M, gelen para 1T 243M. Ama bunu merkez pazara satarsak vergisi de olacağı için, hatta ne kadar geliyor bakalım. 1T 43, ben vergili söyleyeyim size. Çarpı 0.85 1T 56M geliyor. Yani yaklaşık 200M, 150M, 170M civarı bir zarar mevcut. Merkez pazara satar iseniz. Fiyatın artmasını şeyini beklerseniz de belki kâr edersiniz ama çok zor. Videoyu kapatmadan önce de burada iksirlerin, işte üretilen yağların da şeylerin de XP'leri var arkadaşlar. Bu sitenin linkini ben videonun açıklamasına koyarım. İsimleri İngilizce ama mesela bulmak için ben şöyle yapıyorum. Mesela hangisini seçeyim? Random birini seçtim. Bakıyorum burada işte cesaret yazıp buluyorum. Ya da işte orman izi bu. Yani direkt bunlardan birine tanıdık itemi bul gördüğümde bakıyorum, onu yazıp çıkartıyorum ya da ismini Türkçe'ye çevirip bakıyorum. Bizim ürettiğimiz 1610 XP veriyordu. Buradan hangisini üretirseniz nasıl XP alacağınızı görürsünüz. Bakın yağlar 1400.
Benim burada şey vardı size önerdiğim bir önceki videoda. Toplama ve hızlı kimya videosunda. Bakın o 800 veriyor. Zamanınız varsa çok fazla zarar etmeyeceğim ben diyorsanız, zarar etmeden çıl çıl guruya kadar kasayım ben beklerim diyorsanız benim tavsiyem reaktif üretmeniz. Onun dışında çoğu iksir şu an ki piyasada malzeme olmadığı için de zor ve çoğu zarar ettiriyor. Yani bazıları kar ettiriyor. Kar ettirecekleri de şu an ben de bilmiyorum. Yani üstümdekilerle deneme yanılmayla bulacağım inşallah. Gördüğünüz üzere çok fazla malzemem var. Şöyle göstereyim size malzemeleri. Yani o kadar çok var ki. Yani bayağıdır birikmiş yani bunların hepsini yapacağım bakalım. Belki hepsinin videosunu çekerim. Belki çekmem. Dursun. Hangileri karlı, hangileri karsız. Hem bir yandan ben level kasarım. Bir yandan da görmüş oluruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Video fikirleri için de yorum atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Aa, dur gitmeden. Dur dur dur. Gitme gitme gitme. Ben size şeyin imparatorluğunu gösterdim mi? Şu ilaçtan. Zanaatkar kutusu yapıyordu galiba. 400K. Yok dur, zanaatkar değil. Ölüm iksiri. Usta. Aa, böyle bir şey mi var kimyada? Bak bunu hiç bilmiyorum. 35 tanesini üretirse 930 kaymış. Ama 35 kurtarmaz ki. Bunun tanesi 175K. İmparatorluğu da çöp arkadaşlar acaba. Bilmiyorum. Kimyanın imparatorluk kısmını neredeyse hiçbir bilgim yok. Ben göstermiş olayım. Usta da 35 tane istiyor. 35 tanesi ne kadar ki? Şöyle bir hesap makinesi açayım. 35 çarpı 175K 6M yapıyor. 6M karşılığında ne veriyor bize? 930K. Bu çok çok az ya. Niye bu kadar az? Bilemedim. Vallahi bilemedim. Neyse arkadaşlar ben bilen varsa yorumda açıklasın bana. Dediğim gibi imparatorluk kısmını hiç bilmiyorum kimyanın. Merak ettim şimdi niye bu kadar devasa bir kayıp var. Allah Allah.